Yukarıdakilerden kaç tanesi bilimsel gösterim değildir? Şimdi A çarpı on üzeri n şeklindeki bir gösterimin bilimsel gösterim olabilmesi için buradaki A ile gösterilen katsayının şu aralıkta olması lazım. bire eşit olabilir, birden büyük de olabilir. Ama ona eşit olamaz. Ondan küçük değerler alması lazım. Bir başka deyişle de şöyle. Buradaki A'nın tam kısmının bir ila dokuz aralığında değerler alması lazım. Yani bir tam, iki tam, üç tam, dört tam, beş tam, altı tam, yedi tam, sekiz tam ve dokuz tam olabilir. Diğer değerler olmaz. Şimdi sayılarımızı inceleyelim. dokuz virgül altı. Bakın dokuz tamla başlıyor. Bilimsel gösterime uygun. sıfır virgül dokuz sıfır tamla başladığı için bu aralık da olmuyor maalesef. Bu bilimsel gösterim değil. Üçüncüsü on tam yüzde bir. Bakın buradaki on dokuzdan büyük bir değer olduğu için yine olmuyor. beş virgül dördü beş tamla başladığı için bu da bilimsel gösterime uygun. Bize bilimsel gösterim olmayanlar sorulduğu için iki ve üç numara bilimsel gösterime uygun değil. Kaç tane peki? iki tane.